Selam gençler, bugün sizlere Solar Games oynuyoruz yeni kanalda. Yeni skinle. Aa, bu skin'i efsane sevdim ya. Bu arada ben bayağı oynama yine oynamayı unuttum. 2 aydır girmedim. En sonki videodan. Yani en sonki videodan sonra hiç girmedim. Hani arada bir girdim de onda da hani sadece baktım çıktım, yani hiç oyuna girmedim. Oy ne güzel vurdum lan. Bu arada buradan bir şey olmuş. Her yerde aşırı lag var, adamlar dönüyor falan. Adamlara sabit vuracaksın abi burada. Hemen şuradan şöyle. Ne oluyor lan? Abi yalnız tüm rotalarıma gittiler, bari biz şuraya gidelim ya. Burayı bari bize bırakın lan. Ne diyorsunuz lan? Adamlar bu her yeri sömürdüler ya. Şurada bir yerde bir tane bir şeyleri var gibi. Abi nerede tuzak açılmıyordu burada? Yok tamam, bende daha iyisi varmış. Sıkıntı yok abi, buradan kaptırarak devam edeceğiz. Kılıç lazım ama ilk başta. Tabii önce sandık bulmam lazım. Sandıklar nerede oğlum, burası? Oğlum ciddi misin? Niye olta veriyorsun? Önce bir kılıç ver, sonra oltayı verirsin ya. Her şeyin bir zamanı var. Önce kılıç. Adam biri gelecek ağzınıza vuracak şimdi. Sıçacak belamızı. Oğlum ben nereden geldim? Nereye gidiyorum amına koyayım? Ha, tamam bir üste gideceğim. Abi şuralarda bir sandık, bir ayakkabı falan bulalım ya. Bu nedir ya? Bu arada oynamayı unuttum diyelim mi? Yani o kadar unutmadık da Allah'a şükür, yani bir şeyler yapıyoruz yani eskisi kadar olmasa da. Abi burada sandık vardı, öyle hatırlıyorum. Burada bir şeyler vardı. Var mı lan? Ha var. Ama üzerindekilerin çıkması kötü oldu abi. En azından baltamız var. Demir balta iş görür. Şunu bir ikiye çek. Bu arada işte yeni bir tane mouse aldım 25 liraya. Yani bütçenin büyüklüğünü siz düşünün, 25 liraya mouse alıyoruz. Sadece tıklama özelliği olan. Aynı şekil. O ne lan? Oğlum burada vardır sandık. Bak bu kadar yer yapmışsın. Buraya ben bulsam sandığı koyarım. Adana boyutlu olunca böyle şeyleri istemiyorlar tabi. Şuna baktık mı? Bakmamışız hiç. Aynen bakmamışız. Bakalım giyeyim oğlum. Niye bakalım giymiyorum ben? Hop burada bir tane daha var. Oğlum ayakkabımız yok lan. Başka yoktur burada galiba. Var mıdır? Abi eskiden bunları ezbere biliyordum ya. Oynamayı oynamayı unutmuşum. Bildiğin rastgele sandık buluyoruz. Buradakini aldık. En yakın adam bize geliyor, yarrağıydı. Şu an resmi olarak yarrağıydık abi. Tamam kaçıyor, tamam sıkıntı yok. Ama burada da varmış lan bir tane ayakkabı. Çok güzel oldu bu ayakkabı var ya, bu ayakkabı. Ölüm oyununda kalmışız lan.
Bu arada FPS'imiz de 30-40 iyi ya. 30-40 iyidir abi. Bu adam bizim alnımıza koyacak. Ha, bu nasıl bir şanstır ya? Bu nasıl bir şanstır ya? Adam alnımıza koyacak abi yani. Ne var yani? Direkt koyacak gidecek. Kaç. Of. Mod takılı kalmış bir dakika gençler. Bedwars'taki bir troll peşindeydim de o yüzden modum takılı kalmış. Gelin lan birbirimize. Abi benim okum da mı yok? Hadi. Ya o haram, o haram, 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 haram. Hadi lan. Of. GG oyun kasarak kazandım. Kanalın ilk videosu Solay Games'ti. Bunu şimdi atacağım. Yarın da yayın var gençler. Yayınımıza gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Gençler bu arada abone olmayı unutmayın. Daha yeni açtım. Bundan sonra bu kanal düzenli gidecek. Ha, diğer kanalı niye bıraktık falan onları da söyleyeyim. Abi çok düzenli gidemedim o kanalda. O yüzden yani çöp oldu. Çöp olan bir şeyle devam ettirmeye gerek yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.